Arkadaşlar, Güney Kore'nin başkenti Seul'dan selamlar. Bugün 5 Ocak 2026. Seul'da, Güney Kore'nin başkenti Seul'da bizleri ilgilendiren bir yere geldim. Şu an kamerayı oraya yönelteceğim. Evet. Seul'daki Seul Merkez Camii ve bölgesine gelmiş bulunuyorum. Şu an kameramı o tarafa doğru yöneltiyorum. Bayağı büyük bir cami. Görüyorsunuz. Dünyanın çeşitli ülkelerinden Müslümanları görüyorum etrafında. Onlar da çekim yapıyorlar bizim gibi. Şöyle dolaşalım. Caminin etrafında bol miktarda helal yiyecek satan lokantalar ve dükkanlar var. Maşallah bayağı büyük bir yer. Sanırım ileride eğitim alanları var. Burası şadırvan gibi bir yer. Tuvaletler falan bu tarafı gösteriyor. Yandan göstereyim. Bak burada da Baraka Kafe yazıyor. İleride de kafe de var yani caminin avlusunda. Bakalım ne varmış menüde. Kafeye yaklaşıyoruz. <coughs> İlerleyelim yavaş yavaş. Ah, bak abdest alma yeri oradaymış galiba. Erkek tuvaletleri diyor. Kafeye bir bakalım. Ama burası çok soğuk. Sana desem şu an 0 derece gibi bir hava sıcaklığı var. Gerçekten çok soğuk yani, çok soğuk. İçeride neler varmış? Birisi de uyuyor gibi. Uyuyor. Tokyo'ya nazaran Seul çok soğuk. Daha kuzeyde kaldığı için galiba. Çok soğuk.
Şurada ilginç bir gökdelen görüyorum. Şöyle biraz büyüteyim. Gökdelenin adını bilenler yazsın lütfen. Ben çünkü burada yeniyim yani. Seul'ün acemisiyim. Fazla bilgim yok. Aynı zamanda otopark da var avlusunun içinde. Evet, o helal yiyecek satan işletmelere doğru ilerliyoruz. Aha bak, bir tane de İstanbul varmış, iyi mi? İstanbul ne diyor? İstanbul Delight. Wow. Arkadaşlar, İstanbul Delight. Turkish Bakery and Dessert Cafe. Ama kapalı gibi sanki yani. Kapalı gibi. Sayın seyirciler. Kapalı gibi. Evet, acaba soğuktan mı böyle? Kapalı gibi duruyor. Şöyle bir bakalım. Ha, evet. Burası kapatmışlar yani. İçerisi iyi görünmüyor. İçerisi iyi görünmüyor. Bak burada Halal Meat Shop yazıyor. Helal et satan yer. Dar Dımana, Melabes ve Utur, Firasat Dımana. Giysiler satan bir yer. Burası da computer repair falan demiş. Sim kart satıyorlar. Sokağa gelince hemen anlıyorsunuz yani. Kore'den farklı bir yer burası. Sanki bir İslam ülkesinde gibisiniz yani. Burada Kitchen Halal Korean Snack. Bu da helal Kore yiyecekleri yazıyor. Burada ne var arkadaşlar? Bunlar Coffee. Ama çok soğuk arkadaşlar. Çok çok buz buz. Yani belki yiyecek bulamam diye de karnımı doyurdum geldim yani otelde, değil mi? Burada aç kalmayalım bu soğukta diye. Bilseydim aç gelirdim. Kaç Umre yazan bir yer. Belki buradan Umre'ye alacak götürüyorlar insanları. Burada ne var? Burada da yine helal yazıyor.
Küçük bir bakkal burası. Made in China. Okay. Altında
बांग्लादेश से भी यहाँ से? अच्छा, माशाल्लाह माशाल्लाह। नहीं, अफगानिस्तान से। नमाज के बाद इंशाल्लाह आएंगे।
Ne? Bakalım bu. Bu Korelilere ait zannedersem. Mobile smartphone işletme kulaklık falan yapmışlar. Egypt. Bu da Mısırlı bir arkadaşa ait bir dükkan işte. Kur'an-ı Kerim, dini eserler falan, süs eşyaları gibi şeyler satıyor. Pakistan. Bu da Pakistan'a ait bir işletme. Eski başbakanların resmini koymuşlar buraya. Ne handı? İmran Han'dı galiba, değil mi? Evet, onun resmi. Selam, Selam Express. Arkadaşlar, burada Salam Express yazıyor işte, onu selam diye okuyun. İngilizce'de öyle yazıyorlar. Yoksa bizdeki sucuk salam anlamında değil yani. İnsanı yanlış anlamasın. Helal Mart. Bak yani helal market yani. Küçük bir market. Şey. Selam Express. Okay. Dolaşmaya devam ediyoruz. İnşallah sesi iyi geliyordur. Biraz da maske de var da. Çünkü çok üşüyor, çok üşüyoruz ya. Soğuk gerçekten şurada. Aslan kardeşler var. Aslan kardeşler Golden Bridge. Golden Bridge. Ha, başına yine gelip Müslümanlara ait. Maşallah yazdığına göre. Golden Bridge bu da hac ve ümre hizmetleri veriyor sanırım aynı zamanda. Burası Little Indian Seoul demiş. Bu da küçük Hindistan yazmışlar. Ama yine de helal yazıyor. Yani Hintlere ait bir helal lokanta. Hintlere ait bir helal lokanta. Yani otursaydık bir chicken biryani yerdik yani şimdi. Ama değiliz. Belki aslında şu bölgeden falan yani bir otel motel ayarlamak lazım. İşte ilk gelişimiz olduğu için acemiliğimize denk geliyor. Sen yine bir sıkıntı çekmez yani buralarda.
Kervan Kafe yazmış burası da. Ha, Turkish diyor bak. Turkish yazıyor ama. Evet. Kervan Kafe. Nihayet bir tane açık Türk yeri bulduk. Baklava falan yazıyor gördüğünüz gibi. Kaymak hani cappuccino. Ellerimde buz tuttu bu arada. Demek ki arkadaş helal baklava satıyor arkadaş burada. <laughs> Evet. Ama şu an içerisi boş. Kaymak. Kaymak hani. Hani zannediyorum hani. Aga bak burada dövizci de var. Dövizci. Burası köfte satan arkadaşlar var burada. Burada ne yapıyorlar? Helal Korean foodmuş bir de. Ha. Helal Kore evet. İçerisi dolu. İçerisi dolu arkadaşlar. Bir sokak yani genelde işte bu sokak, caminin olduğu sokağa Müslümanlar bayağı bir doldurmuşlar. Okay. Tandoori Curry House. Evet, bu da bir lokanta. Burası bomboş. Okey. Merhaba Air Ticket demiş. Bu da bir turizm acentası galiba. Okey. Araba merhabaymış. Bu da İttihat Turizm Acentası. Türk kapıdan da satıyorlar. Tamam. Ama burası boş herhalde. Almanca bir şey var mı bilmiyorum. Şöyle bir bakayım. Pek yok gibi. Evet. Camiye minaresi bir tanesi buradan da gözüküyor. Burası da şöyle bir hafif rampa. Bir rampa efendim.
İlk defa görüyorum yani helal Kore lokantasını. Acıksaydık gerçekten denerdik yani ama dedik çıktık. Acemiliğimize denk geldi arkadaşlar. Gördüğünüz müezzinler dışarıda bekliyor. İçerisi dolu, içeridekilerin çıkmasını bekliyorlar bunlar girmeleri için sanırım. Dolu çünkü içerisi. Yürümeye devam ediyoruz. Burada Arapça bir yazı var. Kulluna Filistin demiş. Yani hepimiz Filistiniz anlamı. Burada da İmran Han'ı serbest bırakın afişi var. Biliyorsunuz birkaç yıldır cezaevinde Pakistan'da. Demek ki bunlar Pakistan'ın muhalifleri. Evet. Burada India. Evet, Hindistan lokantası da boş. Bu Kore lokantası ne varsa orası tıka basa dolu. Galiba benim onlar da helal Kore yemeğini merak ediyorlar sanırım. Ondan herhalde doldurmuşlar. Arkadaşlar. Evet. Burada iki tane Türk işletmesi var. Bir tanesi kapatmış. Bir tanesi açık duruyor. Fakat genelde sanırım tatlı üzerine böyle yani tabii baklava tatlı. Hafif şeyler üzerine öyle lokanta değil diye düşünüyorum. Şöyle sokakta da bir şeyler var. Buraya bir girelim. İnşallah telefonda donmaz yani. Hava buz gibi çünkü. Burada da helal eti falan satıyorlar. Şurada bir şey yok yani. Şöyle döndürelim. Burası karşı. Tabii hava buz gibi olunca insanlar kışlık malzeme satın almaya çalışıyor. Bak şu 15.000 won'muş. 15.000 won ne yapıyor?
Yaklaşık 15 dolar desek bayağı var. Güneş güneş. Neyse şöyle biraz güneşe geçelim de biraz ısıtalım kendimizi. Immigration Embassy Esnaf. Ha, gördüğünüz gibi arkadaşlar işte burası da işte göçmenlik işleri falan yapıyormuş. İşte efendim seyahat falan yapıyor. Bilet satıyor. Her türlü işlemler var arkadaşlar da. Şurası da ara sokak. İstanbul'un ara sokaklarını falan andırıyor burası. Bayağı eski binalar. Şu telleri görüyorsunuz değil mi? Yani Japonya'da da çok yok efendim. Yani hani çok gelişmiş ülke olarak biliriz ama teller meller bu Asya'da perişan yani. Ortalıkta saçık dolaşıyorlar. Bayağı İstanbul'un o Şişli'nin arka taraflarına benziyor. Görüyorsunuz millet sarılmış, kafa gözlerini gözü kapatmışlar. Soğuktan. Restoran. Neyse olmazsa 4 saat burada oyalanalım da acıkınca şuralarda bir şeyler atıştıralım. Şunları bir sorayım bakalım ya. Neymiş bu? Selamünaleyküm ladies.
Salam.
What is this?
This is fish cake.
Fish?
Fish cake. Fish cake.
Fish? Fish cake.
Yeah.
Korean?
Yeah, Korean.
Korean, okay. Thank you. Efendim, kızların yediği balık kekiymiş. Ama hiç güzel durmuyor yani. Kore yiyeceklerinden bir tanesi. Evet, şimdi geldik burası. Bizim hemşerimiz burayı kapatmış. Bak güzel de sandviçler falan var. Demek ki fazla bölgede fazla Türk olmadığı için arkadaş bu iş yapamadı burada maalesef yani. Yoksa bölge tam caminin karşısı yani. Görüyorsunuz değil mi? Caminin tam karşısı arkadaş. Neyse arkadaşlar. Burası da caminin dışarıdan girişi. İlk girişi buradan. Bunu da şöyle bir çekeyim de kapatayım sonra. Şu telleri görüyorsunuz değil mi? Asya'da, Japonya'da dahil teller perişan yani. Her tarafta. Şunlara bakın Allah'ım yarabbim güzel ya.
Hadi kapatıyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.